Ay ağlayacak birisi.
Ya niye uğraşıyorsun? Niye annemin karşısında utandırıyorsun beni?
Sen de utanacağın şeyler yapma. Anasının uslu kızı.
Ben utanacak bir şey yapmadım. Yaptığımdan da utanmıyorum. Ama yok. Sonsuza kadar gitmeyecek bu böyle. Zamanı gelecek. Kendimi hazır hissettiğimde çıkacağım annemin karşısına. Ne yaptığımı, neden yaptığımı anlatacağım. İnanacak o da bana. Kızının hayallerine inanacak benim annem.
Sen bu kızı mahcup mu ediyorsun el aleme Seher? Ağzı var dili yok yavrucak. Bir kere kötü söz getirmedi, bir kere yüzüne yedirmedi. Yok. Senin bu kıza yaptığın hak değil.
Vallahi Cemre Hanım, hiç değilse benim kabahatim ortada. Ben senin gibi gizli gizli...
Ya ben senin derdin ne biliyorum. İstanbul'a gitmiyoruz diye Bursa. Ama boşa uğraşıyorsun benimle. Ya ben annemin mazeretiyim, görmüyor musun? Kadın İstanbul'a falan gitmek istemiyor ve istemeyecek. Sen de babaannemin gazına gelme. Sok şunu kafana.
Aptal mısın sen? Hı? Aptal mısın Cemre? İstanbul bir tek bana mı yarayacak sanıyorsun? Herkese yarayacak. Herkesin hayatı değişecek. Ya biz kimlerin evinde kalacağız sen biliyor musun? Biz kimlerin evinde?
Kim kimin evinde kalacakmış? Bizim evimiz var şükür. Sen ağzını açma. Ablana geldim.
Tamam.
Asma suratını. Annen ne zaman başına eğdi seni? Ne zaman utandırdı seni annen? O gülüp eğlenenlerin ayıbı. Ama tamam, madem çok içerledin. Kardeşin kapıda beklemeyecek. Sen kendin git hastaneye, vakitlice. Sonra çıkışta Civan almaya gelir seni.
Sağ ol anne.